Şöyle aslında çocukluktan beri hani ben çok da farkında olmasam da bir takım işlerle uğraşıyordum zaten. Yazları teyzemin yanına gittiğimde falan sürekli bir hobim olurdu. Hani hep böyle geri dönüştürmeye çalıştığım bir şeyler olurdu. Dekoratif işlerle çok uğraşırdım zaten. Sonra tabii ki iş hayatına girince birazcık daha buna zaman ayırmak zorlaştı. Ama son zamanlarda biraz daha bu işe vakit ayırma zorunluluğu doğdu. Çünkü işin verdiği stresi atmanın da bir yöntemi olması gerekiyor. Genellikle böyle mesaiden çıktıktan sonra ya da nöbete kaldığım zamanlarda dinlenmek amacıyla yaptığım bir şey aslında. Sonra bu geri dönüşüm olayı nasıl başladı derseniz eğer, zaten bunu da yine dediğim gibi çocukluktan beri yapmaktaydım. Bir takım malzemeleri oyuncak yapmak için falan kullanırdım. Sonra hastanemizde bu filmleri görmek için kullandığımız negatoskoplar, Türk filmlerinden izleyicilerimiz hatırlarlar, hep böyle filmler takardık. Artık bunlar kullanılmıyor dijital ortama geçtiğimiz için. Bunların atıl duruma geldiğini ve toplatıldığını gördüm servislerden. Bunların ışıklı olma gibi bir özelliği de var. Dolayısıyla bunları dekoratif olarak, aydınlatma olarak kullanabileceğimizi düşündüm. Nasıl değerlendirebilirim derken aklıma boyamak geldi onları. Hastanemizin de deposundan bunlardan istedim ve boyamaya başladım. Çeşitli yerlere asarak aydınlatma olarak kullandık. Hem dekoratif oldu hem fonksiyonel olmuş oldu. Bu şekilde şimdi de palyatif servisine onlar için boyadığım bu ürünü getirdik. Bu şekilde devam ediyorum.
Geri dönüşüm babında da doktor hanım bizim için bir öncü, örnek bir insan olarak güzel yeri var içimizde, kalbimizde açıkçası.
Hocamız da ilk önce ben onu kermesle tanıdım aslında. Çok güzel, şahane ürünler yapmıştı. Çekmeceden işte çok güzel, farklı, yani hiç aklıma gelmeyecek ürünler ortaya çıkarmıştı. Sonrasında da bahsedince buraya bir hediye getireceğini yani açıkçası bayağı bir merak etmiştim neyle gelecek diye. Gerçekten bizim için faydalı ve güzel bir şey olmuş.